Bu altı vakitten birinde dua edersen, duan büyük ihtimalle kabul edilir ve asla reddedilmez. Bu altı vaktin ilki, gecenin son üçte birlik kısmıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Her gece Rabbimiz Tebareke ve Teala gecenin son üçte biri kaldığı zaman dünya semasına inerek şöyle buyurur. Bana kim dua eder onun duasına icabet edeyim. Benden kim bir şey ister ona dilediğini vereyim. Benden kim mağfiret diler ona mağfiret edeyim. İkinci kabul vakti ezanın sonunda yapılan duadır. Üçüncü kabul vakti ezan ile kâmet arasındaki süredir. Dördüncü kabul vakti namazın sonunda selamdan hemen öncedir. Yani tahiyyatı okursun, dua edersin, sonra selam verip namazı bitirirsin. Beşinci kabul vakti imamın cuma namazı için ayağa kalktığı andır. Altıncı kabul vakti ise cuma günü güneş batmadan önceki saattir.